Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P E S iki bin on üçün ana lig modunu oynayacağız. Diego! Lan! Gole bak! Bak usta! Gole bak! Gol yok. Evet arkadaşlar, rakibimiz Tottenham. Tottenham Hotspur. Hotspur mudur nedir? Kendi sahamızdayız yani hiç gol atamazsak, yani gol yemesek de güzel olur. Rakip Tottenham yani zor. Bakacağız ne olacak. Bak ya. Geç araya. Lan! Girmedi. Şaka yapmıştım. Ters kanattan gideceğim. Gelmedi be. Gol. Adam ortam yaptı, şut mu attı böyle belli değil ya. Uzaklaştırdık, uzaklaştıramadık. Son anda tuttu be. Belki yarı biter. Nasıl lazım yani kazanabilmesi için. Van der Vaart. Bak. Son anda, son anda, son anda. Bak. Tamam. Atak uzaklaştırıldı.
Git lan git git git, orada durmuşsun, git bir faydan olsun git. Olmadı. Olmadı. Kosma atamadı be. Hadi gol. Bas ki. Diego. Gitmedi. İyi, iyi bastırıyoruz ha şu an. Bakalım ileride kimler var. Gidin ileri, gidin ileri. Olmadı, olmadı, olmadı. Kay. Hehehe, maç bitti. Hadi. Nasıl girmedi be? Saldırın. Kosmale. O gitsene. Şu takıma bir kendi oyuncumu getireyim. İşte o zaman yer yerinden oynayacak. Hadi. Güçlü vur diyorum, dokunarak vurayım. Git. Git al. Bak.
Oğlum bırakmayın lan. Bak. Al sen de. Aferin. Böyle devam. Girip gitmedi be. Güzel. Bak bırakma. Bizde. Lan. Gole bak. Atakta şansımız var. Bak git ne yaptık be. Oo, hepsini geçtim be. Hehehe. La atınca bu ara pası niye gitmiyor ya? Hadi. Hadi. Hadi son atak valla. Vur. Oo, son dakikada, son dakikada, son dakikada. Bunları Türk yapacağım ya, bu oyuncular isimleri okunmuyor. Yani daha doğrusu bu, bu ne Elko bir şeyler ne yani anlamıyorum.
Hadi. Evet. Devam devam devam. Pasını ver. Sen de ver ona. Bak ya, olmadı be. Çakala bak. Sen bu işi biliyorsun ha. Hehehe. Bak. Şaka gibi ya. Adamlar çok tehlikeli gelmeye başladı. Ben ne yapıyorum ya? Ben orada mümkün değil gol atamaz. Bırakma. Aferin. Gibi ya. Yok, orta yapmasın. Bak. <laughs> Salak sanki bizden. Gol yok. Hadi git. Hadi git. Şut. Bak usta. Aferin lan sana. Bırakmadı. Gelsin mi bir gol? Gole bak. Biliyordum böyle olacak ha, biliyordum. İleri git hadi.
Hadi son saniyeler. Öldüreceğim lan bir tanesini. Gelsin arkasından kayacağım. Öldü. Gol yok. Hadi bir tane gol olsun hadi hadi bir tane gol olsun. Acıdım verdim, hadi bir tane olsun. Zaten maç bizim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler.